E, stand ziyaretlerimize devam ediyoruz Sayın Kapı Magazin izleyicileri. Şu anda endüstriyel bir e, kapı üreticisi Alkur Otomatik Kapı Sistemlerinin önündeyiz. Derya Hanım'la söyleşimize devam edeceğiz. E, biz çok fazla konuşmak istemiyoruz. Derya Hanım'dan firmasını ve ürünlerini anlatmasını istiyoruz. Derya Hanım, iyi günler diliyorum öncelikle.
İyi günler diliyorum. Hoş geldiniz öncelikle standımıza.
Teşekkür ederiz. Kapı Magazin ekibi olarak bizler standları ziyaret ediyoruz, ürünleri tanıtıyoruz. Sizler de Alkur olarak e, endüstriyel kapılar üretiyorsunuz. Bize Alkur ve ürünlerini kısaca bahseder misiniz?
Şu anda sekizincisi yapılmakta olan e, kapı fuarında e, bulunuyoruz Alkur Kapı Sistemleri olarak. Alkur Kapı Sistemleri bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş, e, geleceğe açılan kapılar sloganıyla yola çıkmış, kendi yerli panel imalatını yapan, aynı zamanda Türkiye'deki tek TÜV, TÜV sertifikalı hızlı P V C kapıların imalatını yapan bir firmadır. E, ben de dört yıldır Alkur ailesinin içerisindeyim. Müşteri temsilcisi olarak çalışıyorum. E, fuarımız e, bugün ikinci günü çok aktif ve yoğun geçiyor. Bizler e, bu durumdan çok mutluyuz. E, ziyaretçilerimizi bekliyoruz daha fazla.
Peki Alkur'un üretmiş olduğu bu kapılar nerelerde kullanılıyor? Kimler tercih ediyor daha çok?
Genellikle endüstriyel sektörlerde evlerin garaj kapılarında kullanılan seksiyonel dediğimiz kapılarımızın imalatları var. Genelde sektör endüstriyele, yani e, fabrika ortamlarına hitap ediyor. Onların imalatlarını kendimiz beş bin metrekare kapalı alanda Sakarya'da Hendek'te üretimini yapıyoruz.
Peki yurt dışı ihracatınız da var mı Derya Hanım?
Var. Yurt dışı ihracatlarımız da bulunmaktadır.
Hangi ülkeler genelde sıralayacak olursak?
Genellikle Azerbaycan, İran, Irak, Almanya, Fransa, yani şu an aklıma gelmeyen birçok firma var. Bunlara devam ediyoruz, evet.
Çok ülkelere gönderiyorsunuz. Peki efendim, e, fuarın ikinci günündeyiz, siz söylediniz. E, ilk iki günü değerlendirecek olursak katılımcılar nezdinde, ziyaretçiler nezdinde nasıl bir fuar oluyor sizce?
Bence yoğun geçiyor. Aynı zamanda da yurt dışı ziyaretçilerimiz çok yoğunlukta. İnşaat sektörleri çok ilgi gösterdi bu fuarımıza. Biz de onlara yardımcı olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Bizler de Kapı Magazin olarak sizlere bu e, sektöre, bu yapılan ürünleri anlatmak istiyoruz. E, hem dergimizde yayınlıyoruz hem sitemizde yayınlıyoruz. Kapı Magazin olarak e, bizler için ne söylemek istersiniz?
<laughs> Sizlerin de işi gerçekten çok zor ama burada bulunmuş olmanız e, hem bu fuarın tanınması ve duyulması açısından e, büyük bir e, olay bence. E, gerçekten e, bizi de e, <laughs> ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim size de.
Çok sağ olun.